Masumlar Apartmanı dizisindeki Safiye rolüyle kariyerinde büyük bir çıkış yakalayan Ezgi Mola, geçtiğimiz aylarda evlenmiş ve ardından da hamile olduğunu açıklamıştı. Güzel oyuncudan karnı burnunda ilk poz geldi. Ünlü çift birçok ünlü ismin katıldığı bir cinsiyet partisi düzenleyerek bir oğulları olacağını öğrenmişti. Kendisine gelen hamilelik soruları ve yorumlarına cevap veren Ezgi Mola, karnın dümdüz diyen takipçisine, "Yo değil, yattım" diye yayıldı. Maşallahı var! Diyerek cevap vermişti. Bebeğini kucağına almak için gün sayan Ezgi Mola'dan karnı burnunda ilk poz. Takipçileriyle tatlı bir etkileşimde olan Ezgi Mola, herkese cevap olacak nitelikte paylaşım yaptı. Mola karnı burnunda poz verdi. Ünlü oyuncunun karnının iyice belirginleştiği görülürken, paylaşıma kısa sürede beğeni ve yorum yağdı.